Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben sizlerle birlikte Toca Boca oyunumu oynayacağım. Arkadaşlar bu arada kaç kişiyle böyle durumları konuştuk. Özellikle ben bunu YouTube hesabımda paylaşacağım. İşte Mira'yla burada Cansu var. Mira mesela küçük çocuk. Cansu'nun kızı. Burada biraz şey yapacağım. Bugün başlatalım. Mira küçük çocuk, işte annesi var. Bu arada ben bu oyuna yeni başlamadım. Arkadaşlar şöyle bir mesele var. Ben mesela kartımın bütün hepsini, bütün dünyaları aldım. Hep bütün dünyalar benim telefonumda sildi. Benim kartımda para bitti. Ben alamıyorum. Gerçekten hiç fikrim yok. Toca Boca bunu nasıl yaptı? Hiç benim yine fikrim yok. Hani yapacak bir şeyim yok. Hani ne yapalım? Hani para bitti. Hani bütün 3 kere denedim bunu ben. Gerçekten bu olayı 3 kere yaşadım. Gerçekten çok kötü. Yani bütün paralarımı geri vermesini istiyorum. Arkadaşlar bütün dünyayı aldım. Mesela villada ev yaptım. 50 kere yaptım. Olmadı, olmayacak diye düşündüm. Neyse şöyle başlayalım. Neyse oyunumuza birazdan bayılacağız. Ay, bayılacağız yani. Güzel bir oyun. İşte burada Mira var. Mira küçük çocuk. Burada Mira arkadaşlar 3 yaşında tam. Ama hala süt içiyor. Benim evim şurada. Şimdi ben bu evi yaptım. Mira küçük çünkü bugün doğum günü oldu. Doğum günü oldu yani. Arkadaşlar bizim YouTube'da abonemiz fazlalaşırsa abone şeyini de kutlayacağız, merak etmeyin. Şimdi başlıyorum. Ben normal şeyleri bilmiyorum. Mesela o 2 dakikada gidip gelme şeylerini bilmediğim için böyle yapıyorum ben mecbur. 2 dakika olmuş şu an, ne bileyim bilmiyorum. Ama ben yani Toca Boca oynuyorum. 4 yıldır oynuyorum. Yani severek oynuyorum. Birazdan başlatacağım oyunu çünkü. Mira az önce şey yapıyordu işte. Annesi bakıma gitmişti Mira'nın. Mira kuş diyelim. Yine başlatıyoruz neyse oyunu. Ay Mira yok. Bir dakika.
Tamam, geldik arkadaşlar. Arkadaşlar hadi başlayalım. Mira kızım, hediyelerini beğendin mi? Çok beğendim anne. Beğenmeni sevindim kızım. Sana birkaç tane jelibon almıştım en son. Al bakalım. Yaşasın. En sevdiğim jelibon. Hadi hediyeleri aç bakalım kızım. Bu ne? Anne boş çıktı bu. Anne bu ne? Aa, kızım hediye çıkması gerekiyor normalde. Anne bu boş. Kızım şimdi ne alaka bilmiyorum, neyse. Bu ne gerçekten? Aa, aa. Anne hiçbir fikrim yok benim. Hem benim hediyelerim en son sana koymuştum zaten. Hadi başlayalım o zaman. Kızım odana geç, oyuncaklarınla oyna. Ben de yemeği hazırlayayım, olur mu? Tamam anne. Mira odası. Ponçik ne yapıyorsun? <laughs> Çok tatlısın, seni seveyim bari. Mamanı yemedin mi sen? Al bakalım. Mama vereyim. Annem yemek yaparken ben oyuncaklarımla oynayayım. Şunu da alayım, şunu da alayım. Ben bunlarla oynayacağım. Arkadaşım gelirse oynarız beraber ama. Ay, kurtarın beni, kurtarın. Yardımına geliyorum. Mira'nın annesi yemek yapıyor şu an. Şöyle tavamızı açalım biz. Yumurta alalım. Tavayı koyalım. Tavayı pişirelim hemen. Yumurta yaptık. 2 tane tabak çıkartalım. Yumurta olur. Bir tane daha yumurta alalım. Tabak çıkartalım. Oldu ve yumurtamız oldu. Ve yanına içecek koyalım. Şöyle çiçeklerimiz. Bir dakika, yanlış koydum burada. Şöyle içeceklerimi dolaptan çıkarıyorum. Bana normal süt. Mira'ya çilekli süt.
Mira'nın en sevdiği arkadaşlar. Bu arada bu içecekler. Mira kızım hadi gel. Tamam anne geliyorum. Oyuncaklarımı bırakayım sonra devam ederim. Hı, canım sen karnını doyurdun. <laughs> Hadi kızım otur bakalım masaya. Arkadaşım ne zaman gelecek anne? Şey kızım onun annesinin işi varmış. Babasıyla duruyormuş şu an. O yüzden 2 dakika sonra arkadaşım gelir. Hadi başlayalım. Tamam başlayalım. Anne ben bitirdim. Tamam kızım. Sen istiyorsan odana geç. Seninle bir sonra dayınlara gidelim. Hı, alır aslında ama anne ben gitmek istemiyorum. E kızım ne yapacağız? Tamam o zaman. Buldum kızım. Sen telefonunla oyna. Ben tabletinle demek istedim. Anne biraz dinleneyim. Olur anne sonra ben yaparım. Ben başka bir konuşayım sonra sonra konuşayım yapalım. Olur. Hı. Şu bardakları ben bir koyayım. Bardakları yıkadılar bu arada arkadaşlar. Yani annesi yıkadı Mira'nın. Ve Mira'nın annesi bardaklarını toplayalım. Sonra da şey yaparız. Olur anne. Keşke gezmeye gitsek. Sonra bakarız kızım. Hadi seni yatıralım önce. Bir uykulu mu giyeceğim anne? Giy kızım. Dandili dandili bostana, dana da geçmiş dostana, ev kızı vermeyin dostana. Tamam doyduk. Ben biraz dinleneyim. Oh yanlışlıkla unuttum. Ben uykulumu giyip dinlenememiş.
Oh. Gece olmuş, ışıkları açayım bari. Işıklar. Tamam. Neyse tuvaletimi yapayım ben de. Oh, bir banyoya gireyim ya. İyi yıkandım. Rahatladım gerçekten. Yarısı da uyuyor. Neyse geleyim. Ben de bir şeyler yiyeyim. Açım, hatta Miras'ı da sütünü vereyim. Şöyle sütü alalım. Arkadaşlar bu arada bu sütü ben buradan bulmadım. Başka bir yerden buldum. Minox kızım hadi iç şu sütü. İçtim. Tamam anne. Al ver anneciğim sütünü. Ben de biraz yemek yiyeyim arkadaşlar. Canım şöyle bir şey çekti. Hemen tavuğu kızartalım, kızarttım. Ben uyuyayım, çok şey yapmak istemedim. Arkadaşlar bu arada videoyu şu an durdurdum. Bize abone olup takip etmeyi unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Sizleri çok seviyorum bu arada.